Evet, Güne Bakış'ın yine değerli bir konuğu var, Sayın Cemre Birand. Cemre Hanım hoş geldiniz diyeceğim ama hiç iyi bir haberle başlamayacağız. Maalesef Mustafa Koç'u kaybettik. Söylemek istediğiniz bir şey varsa sizin de.
Yani çok çok acı bir haber çünkü ailenin çok geleceğiydi. Özür dilerim. Özür dilerim. Şey yap.
Estağfurullah.
Yani ailenin geleceğiydi. İkinci üçüncü kuşağıydı ve çok ümitler ona bağlanmıştı. Ama onun ötesinde de çok sevecen bir insandı. Çok yakın bir insandı, sıcak bir insandı, merakları olan bir insandı, iyi bir aile babasıydı, iyi bir dosttu, kardeşimin en iyi arkadaşıydı. O bakımdan yani çok kötü bir gün başladı bugün.
Evet, bugün zaten ölümlerle hep her gün yayınları açıp yayınları kapattığımız bir dönemde şimdi bir de Türk hem ekonominin önemli bir ismiydi hem yani Koç ailesinde önemli bir bireydi.
Çok kötü bir gün başladı.
Gerçekten şaşırtıcı ve şok edici bir haber açıkçası.
Evet ama bundan evvel de gençken, sanırım 40 yaşındayken bir bypass geçirmişti. Ondan sonra işte bu mide ameliyatı oldu. Kolesterolü, ailede kolesterol problemi var. Yani dededen gelme bir kalp problemi var. O bakımdan hem dikkat ederdi. Son yıllar kendine çok dikkat eder olmuştu. Hem sporun her şeyin ama işte bu ilahi takdir mi ne diyeyim bilemiyorum.
Evet, bir şey dikkatimi çekti. Çok enteresan. Sizin de burada olmanız tesadüf oldu. Süreç rahmetli Birand'ın, Mehmet Ali Birand'ın ki gibi oldu. Böyle yani sabah saatlerinde bir haber geldi. Birkaç yerde ölüm haberlerini gördüm. Hani temkinli olduk haberci olarak ama sonra bir açıklama. Sanıyorum merhum Birand da Amerikan Hastanesi'ndeydi.
Amerikan hastanesinde oraya bir gayet rutin bir şey için, bir prosedür için gitmişti.
Evet.
Onun stent takılıyordu karaciğerine.
Tabii yayında da söylemişti.
Küçük bir stent takılıyordu çünkü o safra kesesinin akışının mı ayarlıyordu nedir bilmiyorum. O takılırken ölüverdi. Yani ve 24 saat ölmedi. Yani esasında ölmüştü de ölmedi.
Direndi.
Direndi değil. Bir takım ameliyeler yaptılar, makineye bağladılar, ettiler ama kalbi işlemiyordu. Dışarıdan işliyordu kalbi. Anlatabiliyor muyum? Vücuttaki kalp işlemiyordu, makine işletiyordu kalbini.
Yani o spekülasyonların sebebi de oydu belki de bir anlamda yani.
Oydu tabii çünkü kanını dışarı aldılar.
Ve 24 saat vücudu beklettiler kalp kendini toparlar diye. Ondan sonra kanını geri verdiler ama toparlamadı yani.
Evet. Şimdi tabii hani ailesine özlüyor musunuz diye sormak saçma olur ama habercilik camiasının son dönemde nerede bulsam, hangi ortamda bulunsam kafasındaki soru şu. Birand olsaydı ne olurdu? Açıkçası ben bunu çok soruyorum.
Bence Birand olsaydı bir kere en başında, şu anda belki de Moskova'daydı, bu uçak krizi çıktığında Moskova'daydı.
Tabii.
Akademisyenler krizi çıktığında Avrupa Birliği'nin kapısındaydı. Üniversitelerdeydi ve en sonunda da belki de ekrana çıktığında da Sayın Cumhurbaşkanım, Başbakanım, yetkilim, ne yapıyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz diye sorabilecek kadar tecrübesi ve cesareti olan bir insandı. O bakımdan hani belki de bir olsaydı, tabii bunlar hepsi spekülasyon olsaydı değil ama olsaydı bir akil adam olaraktan belki bu 3000 işsizi bir sesi olabilirdi.
Gazetecilerin.
Gazetecilerin, işsizlerin, 3000 işsiz olduğu söyleniyor. Onların bir sesi olurdu. Bir çıkış noktası olurdu.
Evet.
Şimdi öyle olduğunu tahmin ediyorum ama tabii bunlar hepsi spekülasyon. Belki de çok sıkılırdı, belki de yapamazdı, belki de onun sıkıntısını çekerdi.
Spekülasyon.
Onu bilemiyorum ama Mehmet Ali cesur olduğunu bilmeden cesur bir insandı. Yani kendisini hiçbir zaman cesur olarak tanımlamadı. O gözü kör bir şekilde haberin peşinde, olayın doğrultusunda vicdanının sesini dinlerdi. Vicdanının sesi de ona bir takım hareketler yapmasını sağlayacaktı. Onların da akıbeti nasıl olurdu onu bilemiyorum.
Onu bilemiyoruz çünkü şu anki konjonktür çok değişik, çok farklı.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Ama şu var, şu kesin olurdu. Yani bizim bildiğimiz meslek büyüğümüz Mehmet Ali Birand'ın bir şeyleri bilse de, yani kendisi o cevabı belki biliyor ama böyle hiç duymamış gibi, yeni biliyormuş gibi sorması ve televizyonda ben mesela izlerken ha tamam işte bu, yani ben de bunu soracaktım, bunu sormalıydı dediğim her şeyi soruyordu.
Tabii.
Şu dönemde de Cemre Hanım buna çok ihtiyaç var. Yani klasikleşmiş bazı sorulardan daha öte insanların kafasındaki basit soruların cevabını arıyor insanlar.
Soru sorabilme cesaretini gösterecek olan bir adamdı.
Evet. Şu anda da buna ihtiyaç var çok.
Yani belki de, çünkü biliyorsunuz bir tek o sordu şeye, başbakana, o zaman başbakandı, kanser misiniz diye sordu.
Cumhurbaşkanı, Başbakan.
Pat. Ben sonra dedim Mehmet Ali nasıl sorar, niye sormayayım dedi. Benim vazifem soru sormak, onun vazifesi de bana cevap vermek dedi. O kadar basit görürdü gazeteciliğini.
Çok da basit soruyordu zaten. Pat diye de soruyor.
Basit soruyordu, onu görüyordu yani benim vazifem soracağım.
İster cevap verir, ister cevap vermez ama onun vazifesi de karşıma çıktığına göre bana cevap verecekti diyordu. Evet. Öyle görürdü dünyayı.
Memoş'a söz verdim dediniz. Onu bir ekrana göstereyim. Kitabı mı söz verdiniz? Kitap yazmaya mı söz verdiniz?
Hayır, yazıcığıma dair söz verdim.
Verdiniz. Yazdınız. Ne anlattınız?
Şimdi ben seyahate çok giden bir insandım. Hala da gidiyorum.
Ben kitabı alabilir miyim?
Siz buyurun.
Ben göstereyim izleyicilerimize.
Siz gösterin.
Evet. Bir yandan.
Seyahate çok giden bir insanım. Çok gezen bir insanım. Ve gelip evde, Mehmet Ali her seferi gelemiyordu benimle tabii çalıştığı için ancak senede mesela bir hafta falan beraber bir şey yapabiliyorduk. Genellikle de o zaman dalmaya gidiyorduk. O dalmayı da çok seviyordu. Ve ben anlatırdım ona işte anlat derdi. Ne yedin, ne içtin, ne gördün anlat. Ben de anlatırdım. Şu oldu, bu oldu, bunu yedim, bunu içtim, bunu gördüm, bunu yaptım. Sonra film çekerdim, filmlerini oynatırdım. Ay ne güzel anlatıyorsun, yazsana bunları derdi. Ben de ite kaka yani cesaretsizdim, anlatabiliyor muyum? İte kaka böyle arada bir işte gazetelere yazılar yazardım. Bunu kitap yap derdi bana. Aa vallahi Memo'cum söz sana bir gün bir kitap yazarım derdim. Ve bu uzun süre aa söz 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 dedim, yazamadım. Vefatından sonra da hep sözü aklımda, yani hissediyorum, söz verdim yapmalıyım, söz verdim. Çok uzun bir doğum oldu çünkü 2006 yılında söz verdim yazarım diye. Ondan sonra çok şeyler oldu. Çok uzun bir doğumun sonunda da nihayet yazabildim. Ve ismini de Memoş'a sözüm vardı diye koydum.
Şimdi aslında Mehmet Ali Birand'la ilgili birkaç kitap yazılması lazım. Hani siz burada Sayın Merhum Birand'dan ne kadar bahsettiniz bilmiyorum ama bakacağız.
Var var içinde ama çok az var tabii.
Var değil mi? Evet.
Şimdi bundan sonra yazacağım ben bir tane daha.
Yani
Evliliğimi yazacağım.
evliliğinizi ama gazetecilerin de onu çok yakından tanıyanların da biraz harekete geçip, çünkü niye? Hakikaten bu süreçte Birand stilinde, Birand tarzında bir gazeteciliğin şu an eksikliği çok aranıyor. Siz az önce şey dediniz, korkmazdı. Aslında cesurluğunun da farkında değildi.
Cesurdu. Değildi.
O tarzından, soru tarzından da belli oluyordu. Pat diye sorularından. Röportajınızda demişsiniz ki başını derde sokma diye bir uyarı geldi. Ondan bahseder misiniz? Nasıl bir uyarıydı? Yani özellikle şu an bir grup çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Oradaki gazetecilik anlayışı çok tartışılıyor. Belki Birand olsaydı ne yapardı sorusunun en çok sorulma sebeplerinden biri de hani Doğan grubunun şu an içinde bulunduğu durum. Acaba öyle bir grupta Birand kalibresinde biri ne yapardı sorusu biraz fazla soruluyor.
Birand çok dengeli bir insandı. Eminim gereken dengeleri kollayacaktı. Yani ne Doğan grubuna zarar verecek bir şey yapacaktı, ne kendine zarar verecek bir şey yapacaktı.
İdeolojik körlüğü yoktu.
Efendim?
Yani bir ideolojik saplantısı yoktu Mehmet Ali Birand'ın.
Hiç yoktu, hiç yoktu. Yani o yaşının verdiği İsveç solculuğu diyeceğim, o senelerde çok meşhurdu yani sosyal devlet, işte İsveç gibi olalım şeyi. Öyle bir Yani sosyal demokrat bir yapısı vardı ama hiçbir ideolojik saplantısı yoktu Mehmet Ali'nin. Yoktu.
Evet. Bu öldürülmeye çalışıldı demişsiniz. Ondan bahsedebilir misiniz biraz? Bir röportajın.
Zamanında devletin bir bölümü Mehmet Ali'yi öldürtmeye kalktı ve onu devletin başka bir birimi korudu. Yani MİT korudu. Öldürenler de o yeşil denilen işte artık Gladio muydu neydi bilmiyoruz. Devletin bir bölümü de Mehmet Ali'yi öldürmek için emir vardı. Vermiş olduğu söyleniliyor. O emri zamanında Mehmet Ağar ben kaldırdım dedi. Bir sürü spekülasyon oldu ama bilinen şu var ki Yeşil bizim eve, oturduğumuz eve geliyor, emlakçı diyerekten oraları geziyor, evin planları yazılıyor, çiziliyor. Ve ondan sonra da devletin başka bir bölümü, yani Mehmet Ağar'ın dediğine göre ben kaldırdım diyor. Devletin başka bir bölümü de o emri kaldırıyor. Ama ben o zamanı hatırlıyorum, Ankara'ya gittiğimizde muazzam bir korumayla Mehmet Ali korunuyordu. Hatta zırhlı araba alındı eve, koruma verildi. O bir süre öyle devam etti.
Ya Birand gibi bir gazetecinin neden öldürüleceği
Çünkü o zaman Kürt yazıları yazıyordu. O yazılar devletin hoşuna gitmiyordu.
andıçlanmasına sebep olan yazılar.
Ondan evvel bunlar. Ondan sonra andıçlandı.
Bunlar onların. Andıçlama dönemi nasıl geçti? Ne düşündü? Yani o dönemde de çünkü 3-5 gazeteciden biriydi sürekli.
İşsiz kaldı. İşsiz kaldı. Yani işsiz bir anda korumasız sokakta kaldı. Akın Birdal vuruldu. Mehmet Ali vurulmadı. O kadar basit bir hikayeydi. Yani öyle bir pat diye sokağa attılar ki hiçbir korumasız, hiçbir şeysiz, hiçbir sebepsiz. Ama tabii ondan dolayı, onun hakkında ondan sonra işte yazanlar edenler, çok özür dileyenler oldu. Ve bunun bir haksız bir şey olduğu ortaya çıktı. Ama o zamanınki askerin yaptığı bir eylemdi o. Yani Mehmet Ali hep onu dedi, kurcalama Kürt meselesini. Mehmet Ali Kürt meselesini kurcalamıyordu. Mehmet Ali olanı yazıyordu. Nitekim 1987'de Kürt meselesi savaşla halledilmez diye bir ilk yazıyı o yazdı. Ondan sonra işte Apo'ya gitmesi, bütün bunlar bir takım yerleri rahatsız etti.
Aslında her yere gidiyordu. Şimdi
Evet, rahatsız etti.
olanı yazıyordu dediniz. Olanı ortaya koyuyordu. İdeolojik bir saplantısı olmadığını söyledik.
Hiç yoktu, hiç yoktu.
Şimdi şuraya getireceğim. Yani en kriz dönemlerinde krizin önemli isimleriyle hep bir röportaj merakı var.
Tabii.
Dediniz ya şimdi, olsaydı hemen Moskova'ya giderdi.
Tabii, tabii, tabii mutlaka orada.
Olsaydı akademisyenlerle görüşürdü.
Tabii.
Bu aslında yalın bir gazetecilik gerçeği.
Tabii.
Şimdi şu süreçte mesela bir camia, bir cemaat, işte Fethullah Gülen çok ön planda tutuluyor. Fethullah Gülen'le de röportajı olmuştu yaptığı zamanda.
Tabii yaptı zamanında. Hatta sorduydu siz niye hep ağlıyorsunuz diye.
Pat diye sordu.
Evet, tabii tabii pat diye işte o kanser sorusu gibi. Şimdi onunla ilgili de mutlaka hani gazeteciliği evine taşıyor muydu bilmiyorum Sayın Birand ama neydi görüşleri? Şu an çok tartışılan bir isim ve ben eminim ki yaşasaydı hemen bir randevu almaya çalışırdı, gitmek isterdi.
Herhalde ama şimdi hatırlamıyorum tam neydi yani. O zaman hatırlamıyorum. O zaman okullarından çok tesir altında kalmıştı. Onu biliyorum. Okullarını çok beğenmişti. Kendisi gidip gezmişti. Ama doğrusunu isterseniz aradan çok zaman geçti. Mehmet Ali ile o kadar dolu bir hayatım oldu ki spesifik şu hakkında neydi, bu hakkında neydi onları çok hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama biliyorum ki okullarınla ilgili çok memnun kalmıştı. Yani gidip gezmişti. Okullarında o yabancı ülkelerdeki okullarından çok iyi bahsetmişti.
Bir ön yargısı yoktu yani.
Mehmet Ali'nin hiçbir şeye karşı ön yargısı yoktu.
Ön yargısı yoktu.
Mehmet Ali tam salt bir demokrattı. Ön yargısı olsa da antidemokratik şeylere karşı yargıları vardı. Ama Mehmet Ali salt bir demokrat. Yani hep kendisi de diyor, nasıl bir insansın? Fair bir insan, adil bir insan olmaya çalışırdı. Yani iki tarafını da göreyim bir olayın, adil olayım. Onu şey yapardı.
Şeyi söyleyen hiç oldu mu Cemre Hanım? Birbirinize çok benzediğinizi. Yani şeklen.
Yok. Yok.
Bence çok inanılmaz bir benzerlik var.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Geçen çok inanılmaz. Yani özellikle şu
İnsan köpeklerine benzermiş, bizi biliyor.
estağfurullah. Yani geçen gün birkaç kişiyle daha konuşurken daha dikkatli bakın dediğimde yine evet dedi. Çok inanılmaz bir benzerlik var.
Allah Allah, hiç.
Ben size yayından sonra eğer mümkün olursa bir fotoğrafınızı göstereceğim. Orada çok hani eşler birbirine benzermiş derler ama
Birbirimize mi benzedik? Sahipleri köpeklerine benzerler, onu biliyorum da eşlerini ilk defa duyuyorum bunu.
yok. Evet, ben çok benzettim. Bir de Galatasaraylılık tarafı vardı tabii.
Yok canım, ben Fenerbahçeliyim.
Hayır, Mehmet Ali Bey'in diyorum.
Ha, o Galatasaraylı.
Çok çok ben şeyi hatırlıyorum.
O bayağı,
Avrupa zirvelerinde ben de o zaman sık sık çıktığımda başka kanalda en kritik anda bile Galatasaray maçını soruyordu Mehmet Ali Bey.
evet.
Ben bu kadar fanatik olduğunu oralarda öğrendim.
Sonra oldu. Eskiden değildi.
Öyle mi?
Sonra oldu. Oğlumla beraber böyle bir buluşma noktası gibi oldu. Umur'la beraber. Onlar ikisi de Galatasaraylıydı. Hayatlarının muayyen bir zamanında, bir yaşlarda baba oğul bir buluşma noktasını fanatizmde buldular. Galatasaray fanatizminde buldular ve evet, yani maçlara beraber giderlerdi.
Hayatla ilgili şey o kısmı herhalde.
Dünya kupalarına beraber giderlerdi. Hep onlara beraber gittiler yani.
Oğlunuzdaki gazetecilik bir dönem 32.
Futbolda.
günü yapıyor, devam ediyor.
Yapıyor, devam ediyor hala. Tabii tabii tabii, devam ediyor.
Şey var mı? Yani Mehmet Ali Bey gibi mi? Biraz benzerliği var şeklen.
Onun tabii şeklen benzerliği var ama tabii onlar olacak ama üzerinde çok büyük bir gölge var tabii.
Hareketler, ses tonu çok benziyor.
Yani bir babasının gölgesi çok büyük bir gölge ve bu gibi çocukların babalarının gölgeleri çok ağır basıyor.
Öyle bir
Umur onun altından çıktı yani, çıktı da ama yine o gölge var yani. 32. günü yapıyor hala, devam ediyor.
o bir klasik ya. Ben ilkokuldaydım vardı.
Onu da 30. yılında yapıyor ve mümkün olduğu kadar devam edecek tabii, onu yapıyor. Şimdi şöyle mültecilere çok şey yaptı yani şeye gitti, Adalara gitti, oradan Kale'ye gitti, Fransa'daki mültecilere gitti. Bütün o Macaristan, Makedonya hududunu yürüdü mültecilerle, hepsinde programlar yaptı. Yani
Yani 32. günün ruhuna uygun şeyler yapmaya devam ediyor.
tabii dış politika yapıyor, tamamıyla dış politika yapıyor ki bu devirde de o daha iyi bir şey.
Gazeteci eşi olmak zor bir şeydir. Yani özellikle hani Birand, rahmetli Birand'ın eşi olmak ekstra. Çünkü hiç yerinde durmayan, işte söylediğiniz hakikaten kafamdan geçen de o, şimdi olsaydı orada olurdu falan. Hep onun sokaktaki adamı bir göreyim tarzı vardı. Ya şu işi de nereden yaptı bir türlü göremiyorum dediğiniz anlar oldu mu? Yani şu gazeteciliği de bırak artık.
O çok oldu. Çok oldu, çok bırak artık demedim de çok oldu. Yani başka bir iş yok mu yapacağın derdim. Yani yok mu? Bir suratını görmüyoruz. İşte çocuk seni görmüyor, ben seni görmüyorum. Ben başka bir iş bilmiyorum ki, limon mu satayım derdi. Zaten zamanında Vehbi Bey gençken ona şey demiş, Lassa, o zaman galiba Lassa mıydı?
Evet, Las. Hı. Şimdi birisi oldu.
Lastik şeyi. Onun bayisi, lastik satar mısın demiş Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali'nin de gözünün önünde benzincide lastik satan bir adam fikri gelmiş. Halbuki diyor ki onu kabul etseydim bugün <laughs> multimilyarder olmuştum diyor. Çünkü Vehbi Bey ona aile dostu, ona bir bayilik vermeyi teklif etmiş. Mehmet Ali de ben gazeteci olmak istiyorum deyince peki yani yoluna devam et demiş. Ben onu derdim niye Vehbi Bey'i kabul etmedin, ne kadar zengin olurdun diye ama öte yandan da Mehmet Ali bu meslekten de iyi bir hayat yaptı. Anlatabiliyor muyum? Hepimize de iyi bir hayat yaptı. Çünkü o televizyonun ilk programlarında, 32.
Evet.
günün ilk programları, belgesellerinle iyi bir hayat yapabildi kendine. Yani dolayısıyla bize de.
Evet. Yani belki çok multimilyarder olmadı ama diyorsunuz yine televizyonculuktan hak ettiğini kazandı.
Böyle ama her zaman yani tabii televizyonculuktan, yazılarından, kanaldan yani Allah şahit var. Oradan Mehmet Ali şey oldu. Diğer bakın, diğer bütün anchormanlara bakın, herkes yalılarda oturuyor. Yani o da bir tabii kıstas değil ama o seviyedeki gazeteciler iyi bir yer, iyi bir hayat yaptılar kendilerine.
Evet. Artık tabii eskisi gibi değil. Hele şimdi gazeteci olmak çok zor.
Bitti, bitti, bitti şimdi tabii ama o devirde yani iyi bir hayat oldu herkese.
Evet, insan aslında böyle bir süreçte hani söylüyorsunuz ya işsiz gazeteciler, gazeteciliğin imdat dediği bir dönemde böyle olsa da bir yön verse diyor zaman zaman o eski meslek büyüklerine. Ama işte birisi maalesef rahmetli, diğerlerinden de ses çıkmıyor. Sizin tanışmanız da sanıyorum onun gazete, yani bir de öyle bir durum var. Belki lastik satsaydı o zaman evli miydiniz?
Yok canım, ben hiç tanımıyordum Mehmet Ali'yi.
Değil. Ama işte gazeteci olmasaydı tanışma şansınız da...
Hayır, ben Milliyet'in dış haberler servisine geldiğimde 3 masa vardı. Onun masasının yanındaki iskemleye beni koydular.
Yani biz yan yana oturduk, bir masa paylaşıyorduk. Öbür masada Sami Cohen oturuyordu. Öbür masada dönüşümlü olarak Halit Kıvanç'la Altın Erbulak oturuyordu. Bir o gelirdi, bir o gelirdi. Üç masalı küçücük bir odaydı. Bana da Mehmet Ali'nin yanındaki masayı koyup Sami Cohen'e yardımcı diye işe başladım hayatımda.
Orada da bir tanışma oldu.
Orada tanışma oldu, evet, evet.
Yani bir
Orada arkadaşlık şeyi oldu orada. İşkolikliğini
orada teşhis ettiniz mi? Oradan iyi kafasını kaldırıp görmüş sizi yani.
Tabii, tabii, tabii.
Mehmet Ali Bey.
<laughs> Dediğin yok.
Öyle. Evet, ben çünkü diyorum hani şeylerde gördüğüm zirvelerde belki hiç çalışma şansımız olmadı ama o zirvelerde sürekli röportaj kovalayan, sürekli el önünde işte laptopunda yazan, hiç kafasını kaldırmadığı için acaba diyorum
Evet. Yok, o zaman yanına geldim, oturdum, herhalde farkına vardı sonunda bana, evet.
farkına. Şey hani vefat ettiğinde çalışanlarından bildiğimiz arkadaşlarımız var. Piyasa küçük, hepsini tanıyoruz. Onların çok üzgün olduğunu biliyorum ama hani hep vefa bir sorgulanır Cemre Hanım. Vefa sonrasındaki vefa nasıldı? Yani Mehmet Ali Bey'in anılması, sizin aranıp sorulmanız, özellikle çalışanlarından. Yani mutlaka ki acı tatlı hatıraları çalışanlarıyla olmuştur ama genel olarak nasıldı?
Bilmem, zor bir soru soruyorsunuz bana. Yani şimdi gözümün önüne geçirdim. Herkes tabii bir yerde yani arkamda durdu, sahip çıktı. Şimdi her yıl öldüğü gün Arnavutköy, Anadolu Hisarı mezarlığında her sene bir merasim yapıyoruz. Her sene aynı gelenler var. Bir de başında gelip artık gelmeyenler var. Ama o da hayatın normal bir şeyi. Yani biliyorum ki bazı insanlar hayatlarının sonuna kadar gelecekler. Onu biliyorum. Ben bir iki kişi var, onlar ölünceye kadar gelecekler, yaşlanıp gelecekler. Bazıları da başında geldiler ama onlarla hiçbir zaman temasım kopmadı. Yani bir yerde komik bir şey belki söyleyeceğim ama ben bir yerde onların basın annesi gibi hissediyorum kendimi. Yani Mehmet Ali onların duayen abileri ise ben de onların bir yerde ablaları gibi oldum. Yani bütün o insanlar çok küçükken elime geldi. Ve yani büyüyüşlerini söyledi.
Bir de çok isim var.
Yani büyüyüşlerini gördüm, şey yaplarını gördüm. Hepsine de yani temasım var.
Yani şu an piyasada çünkü
Yok değil temasım.
şöyle yani piyasada 10 tane gazeteci saysanız mutlaka 6-7'si ya 32. günden geçmiştir ya Mehmet Ali Birand'ın haber merkezinden geçmiştir.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani şu an mesela en önemlisi Can Dündar. Yani Can Dündar'ın içeride olması.
Evet.
Ben herhalde geçen şunu düşündüm. Her şeye yutkunsa burada Mehmet Ali Birand herhalde patlardı diye düşündüm.
Mutlaka.
Yanılıyor muyum?
Mutlaka, mutlaka, mutlaka ne yapardı bilemiyorum ama belki birinci gün orada oturuyor olurdu. Kar yağmur orada oturuyor olurdu kapısında. Ve yani onun için Elinden geleni yapardı, ona eminim.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz onu konuşalım. Yani şu anki, siz de gazetecilikten geliyorsunuz sonuçta. Hani bu arada ben de dış haberciyim. Siz de dış haberde başladınız. Belki yapmadınız ama dönemleri kıyas etmek için iyi bir konuğum var benim. Kıyas yaptığınız zaman hem bir gazeteci kökenli olarak hem bir gazeteci eşi olarak dün Sayın Oktay Ekşi buradaydı. 57'lerle falan kıyasladı. Daha kötü dedi. Mesela ben hala kafamda o kalmış. Siz kıyasladığınızda başka bir kuşak olarak ne dersiniz bize?
Ben siyasi bir insan değilim yani eninde sonunda ama gazetecilik, yani şu günün <clears throat> dışarıya kapalı olduğumuzu görüyorum en başında.
Gazetecilik açısından.
Yani eskiden biz dışarıya çok açıktık, dışarıdan gelen habere açıktık. Ben şimdi bugün gazetelere baktığımda dışarıdan gelen Türkiye, anti-Türkiye haberlerinin olmadığını görüyorum. Şimdi mesela akademisyenlerle ilgili büyük bir infial var dışarıda.
Evet.
O buraya, yani dışarıda müthiş şey var.
Özellikle İtalya'da, Almanya'da.
Yani Avrupa Birliği'nde var, Avrupa Parlamentosu'nda var. Yani buralarda büyük bir hareket var. O bize müthiş bir süzgeçten geliyor gazetelere. Gazeteciliğin daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü şey küçüldü. Ne diyeyim size? Piyasa küçüldü. Eskiden şu gazetede olmazsa bu gazeteye giderdiniz. O gazete olmazsa öbür gazete alırdı. Şimdi gazeteler ikiye ayrıldığı için bir onlar bir bunlar. Yani sizin şansınız da yok, gezecek şansınız da yok.
Aslında onlar kısmı da daraldı iyice. Yani çok daha çok onlar oldu.
Daraldı. Daraldı. Yani nasıl oldu bilemiyorum ama daraldı.
Bir anda.
Eskiden birisi çıkarsa ne bileyim işte farz et Milliyet'ten ayrıldı. Hürriyet'e de gidebilirdi, Sabah'a da gidebilirdi, bilmem nereye de gidebilirdi. Şimdi bu bitti o. Yani çıkan sokakta kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir daralma var şeyde. Daralma oldu.
Bir de bulamamak gibi bir durum var.
Yani daralma oldu. Onu gözle görüyorsunuz. Yani 3000 gazeteci işsiz ne demek? O büyük bir rakam.
Politik ayrışmanın da mutlaka hani her dönemde ya özellikle mesela 12 Eylül'ü de yaşadınız biliyorsunuz. Politik ayrışma noktasında da bir kıyas yaparsanız önemli değil. A partisi B partisi açısından değil. Böyle bir dönem mi nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi askerler döneminde de çok zorlandık. Yani ben Mehmet Ali'nin başına gelen davalardan görüyorum. Yani avukatlara ödenen paraları da görüyorum. Bir kısmını çalıştığı gazete ödedi, bir kısmını da biz ödedik. Askeri soğutma davası, vatan hainliği davası, işte bilmem kime hakaret davası. Yani o da galiba yaptı.
Bir de Sayın Denktaş galiba bir ara.
Yani mesela birinci davasını, APO davasını Sayın Özal açtırdı.
Evet evet.
Savcılara o talimat verdi.
Çünkü uçakta gelirken ilk defa Sayın Özal Yunanistan'a gidiyor. Bir nevi Venizelos Atatürk buluşması olacak. Oradan geliyor ve gazeteyi açıyor. İşte APO, işte PKK diye bir muazzam bir manşet. Gazetenin altında da şu kadarcık Özal da Yunanistan'a gitti diye. Çıldırmış. Haklı olarak tabii. O müthiş bir şey yapıyor ve o tamamıyla gölgeleniyor. Gazeteler toplatıldı, dava açıldı. 14 sene ağır ceza, beraat etti. Şimdi bugün beraat eder miydi <laughs> bilemiyorum tabii ama.
Evet, bu son cümle anlatıyor meseleyi.
<laughs> Bugün ne olurdu bilemiyorum, doğrusu bilemiyorum ama yani
Evet. Ya aklıma gelmedi değil aslında. Yani acaba diyorum hani merhum Birand olsaydı şu içeride olanlardan olur muydu acaba?
ben
Çünkü
vallahi çok şeyden kurtuldu ama bilemiyorum yani, çok zor tabii, bilemiyorum. Yani bunlar hepsi spekülatif şeyler, öyle mi olacak böyle mi olacak ama bilemiyorum ne olurdu doğrusu. Ama bildiğim bir şey varsa Mehmet Ali hep çekirge gibi zıpladı zıpladı zıpladı. Yani o askerden soğutma davası, askeri mahkemede yargılandı. Yani bütün bunlar oldu. Hiç.
aslında şeyi de söyle. Bu da evet.
Dolandırıcılık davası. Hepsinden böyle hani zıplaya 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 şey yaptı. Bugün ne olurdu bilemiyorum.
Aslında şeyi bir anlamda söylüyorsun. O kadar çok yani her politik dönemin, her vesayet döneminin başı derde giren gazetecisi olması aslında gazetecilik yaptığını da gösteriyor.
Tabii, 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 tabii.
Yani bir dönemde rahat etmemiş. Mesela bazıları var, her dönemde rahat edenler var mesela.
Hiçbir dönem Mehmet Ali hiçbir dönemde rahat etmedi. Ve Mehmet Ali de Babıali'de bir şey vardı. Transfer alır gazeteciler biliyorsunuz bir yerden.
Hı.
Transfer almayan, transfer ücreti almayan bence tek gazeteci oydu.
Almıyor muydu?
Hiçbir gün almadı.
Yani almıyor derken teklif mi etmediler yoksa?
Almadı. Etmediler. Ettilerse de o gitmedi.
Hı. Sadece maaş karşılığında. Şu kadar maaş gibi.
Hep maaş. Yani bir sürü biliyoruz gazeteciler. İşte bir gazeteden bir gazeteye geçersen bilmem kaç milyon lira.
Çok canım. Haber olurdu ya.
Mehmet Ali hiç olmadı.
O dönemlerde yok zaten artık tabii.
Ya o dönemler de kalmadı zaten ama olmadı.
Ama dediğim gibi hani şey ilginç yani her dönemde başının muktedirlerle derde giriyor olması bir ideolojik saplantısının olmadığını da ortaya koyuyor.
Tabii yani sırf haber yaptığını gösteriyor.
Yani 28 Şubat'ta da başı dertte girmiş. Ondan önceki dönemlerde de girmiş. Yani 28 Şubat çünkü çok tartışılır.
Evet.
Çalıştığı kurum, yayın grubunun o dönemin işte vesayetinin yayın grubu olduğu hep söylendi ama andıçlanan bir gazeteci oldu o dönemde, değil mi?
Evet.
Yani böyle de bir edemedi.
Kimseyi memnun edemedi öyle değil. <laughs> O demek ki habercilik yaptı.
Ama gazetecileri memnun etti. Hakikaten biz
Tabii habercilik yaptı ondan dolayı.
bazen mesela itiraf edeyim hani sorduğum soruların açıklığı ve pat diye soruyor olmamdan bazıları ya Birand gibi pat diye soruyorsun diyorlar. İyi o zaman diyorum. Yani gazetecilik yapıyoruz demek. Yani pat diye sor. Bir de basit soru sorardı Sayın Birand. Basit soru bilmiyor musun cevabını deme lüksü yok gazetecinin. Yani Milyonlarca kişi izliyor. Bir tanesinin aklından geçebilir o basit soru. Sizin fikirlerinizi almaya devam ediyorum ben. Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Ne diyeyim size, yani çok zor buna cevap vermek. İnşallah hayırlı olur deyip kapatmak istiyorum bu konuyu.
Değil mi? Yani aslında bu kısa cevaplarınız da bir cevap oluyor.
İnşallah hayırlı olur.
Bugünkü özellikle hani hep ölüm haberleri dedik. Sayın Mustafa Koç'u da bir kez daha rahmetle analım. Gerçekten günün şok haberlerinden biriydi. Cemre Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Özellikle hani
İkinci baskıya geçti o da.
kitabınız hayırlı olsun.
Haberiniz var mı? İkinci baskı oldu.
Öyle mi?
Evet, evet.
İşte anı çok gezen bilir. Çok hani bir de onu da söyleyelim. Sayın Birand gazeteciydi. O noktadan zaten avantajlıydı. Çok gezen bilir, çok gören bilir derler ya. Hem gezdi hem gördü. O yüzden de başarılıydı. Siz de gazetecilik yapmamışsınız. Keşke yapsaymışsınız. Çok yer gezmişsiniz.
Gezdim gezdim çok.
Çünkü çok görmenin de çok büyük avantajlarının olduğu bir dönemdeyiz. Bakın siz hemen dikkati Avrupa Birliği'ne çekiyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki oralardan burası farklı görünüyor. Bizim içimizin
Buralardan da Türkiye yok.
yok değil mi?
Hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok.
İnsanlar başka bir alemde.
Haberleri bile yok. Haberleri bile yok.
İnsanlar başka bir alemde. Peki çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha rahmetle analım. Hem Birand'ı.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Sayın Cemre Birand. Saat başında birlikte olacağız.